Mahcup etmem seni.
Bak, yarın öbür gün Almanya ve İngiltere'ye uçacağım. Yeni makineler için. Dönüşte ara beni. Adana'ya ben götürürüm seni.
Sık sık ararım. Tayfur'la anlaştım. Bankadan bütün paramı da çektim. Bir aylık hesap da üzerimde. Bayağı zenginmişiz.
Hadi ya.
<laughs> Hadi topla bavulunu. Basılmadan kaçalım buradan. Bak hala duruyor burada. <laughs>
Ablamların evi abi. Eniştemle Almanya'dalar. Anahtarı da bana bıraktılar. Korkma, daha 2 ay dönmezler. Bak mutfak burası yengecim. Ayıptır söylemesi, memişhane de bu tarafta ya. <laughs> Hop ulan aile var, ayıp oluyor ama. Bu da eniştemin odası. Bu da sandık odası. Bu da yatak odası. Ev size emanet.
Sağ ol.
Hasır lan. Dua et yengem var, ağzımızı bozmuyoruz. Affedersin yengecim.
Utandı zavallı. Çok kibardır eşşoğlu eşek.
Ulan affedersin. Pudra şekeri diyecektim.
Gece yatısına kalacaksan utanma söyle.
İneğe bak. Gidiyoruz dedik ya işte. Ben her sabah uğrar alışverişinizi yaparım. Siz pek ortada görünmeyin, tamam mı? Hadi eyvallah.
Bu gece amma arayacaklar seni.
Seni de.
Babam bütün fedailerini dağıtmıştır şehre. Bizim arkadaşları da sık boğaz ederler.
Konuşurlar mı?
Oktay'dan başka kimse bilmiyor ki nerede olduğumuzu.
Ya zorla konuştururlarsa?
Vallahi bilmiyorum. Bana bir şey söylemedi ki abi.
En iyi arkadaşısın, söylemez olur mu?
Abi sizden bile saklamış.
Konuşursan hakkında iyi olur.
Yalan mı söyleyeyim abi?
Seni severiz evlat. Muhit'in iyi delikanlılarındansın. Eğer Tarık'ı seviyorsan, iyiliğini istiyorsan, bir bildiğin varsa söylersin.
Kardeş sayılırsınız. Hayatını mahvetmesini istemezsin herhalde.
İster miyim Kadir amca?
İyi. Nerede Tarık?
Bilmiyorum. Allah inandırsın bilmiyorum.
Pekala. Bir şey öğrenirsen gel bana. Altında kalmam. Hadi iyi günler.
İyi günler Kadir amca.
Adım adım takip edin.
Nerede senin nüfus kağıdın?
Ne yapacaksın nüfus kağıdımı?
Nikah muamelesi için lazım.
Pavyonda İsmail'de.
Niye verdin?
Bütün çalışanların nüfus kağıtlarını alır. Verdiği avanslara karşılık.
Borcun mu vardı?
120 bin lira tuvaletler için.
Gider öderim.
Bırakmam. Ya yakalarlarsa?
Arka sokaklardan gider gelirim.
Burada çalışanların nüfus kağıtları bende durur Halit Bey. Bir yere kaçmasınlar diye. De ki kaçtılar. Yenisini çıkartmaları lazım. O zaman nüfus dairesine gidecekler. Oradaki adamlarım 10 dakikada haber salarlar bana. O saat enselerinden yakalarım.
Babamı tanırsın. Hiçbir iyiliğin altında kalmaz İsmail Bey.
Bilirim. Çok iyiliğini gördüm. Siz ihtiyaten karşı kahveye birini oturtun. Tamam mı?
Hı hı.
İsmail Bey'e bakmıştım. İlerideki berberde. Çok önemli. Acaba çağırabilir misin?
Halit abi, Halit abi şimdi pavyona geldi.
Biraz evvel pavyona gelmiş.
Al yanına çocukları ölü diri getireceksin, anlaşıldı mı?
Merak etme baba.
Dingo'nun ahırı mı bu be? Onu yetiştirmek için kaç sene uğraştım ben. Neymiş efendim, evlenecekmiş. Basıp gidecekmiş. Neyi memleket be? Ne olacak benim masraflarım?
Neyse borcu ödeyeceğim.
Yok canım, yaptığım masraflar, ilanlar, uğradığım zararı kim ödeyecek?
Uzun etme arkadaş, buraya anlaşmaya geldim.
Gece buraya gelenlerin %90'ı karanfilli Naciye için gelir. Her akşam bir yüzlük zararım var.
120 bin borcu varmış, 250'ye tamamlarım.
Sadaka mı veriyorsun?
Paşa gönlüm bilir.
400 yap.
250.
Abinin hatırı var. 300 olsun.
250.
Görelim paraları.
Önce nüfus kağıdı.
Tamam, tamam. Söyle Karanfilli'ye bizleri unutmasın.
Sağ ol.
Biz anlaştık Halit Bey. Darısı başınıza.
Benimle geleceksin.
Çekil yolumdan abi.
İcap ederse vururum seni Tarık. Hiç şakam yok.
Çekil yolumdan abi.
Yürü.
Ben demiştim abi.
Yürü dedim.
Vurma diyorum abi.
Ama bir insan
Abi. Karışma benim işim abi.
Yürü diyorum.
Yalvarırım vurma abi. Yapma abi. Abi yapma diyorum. Vurmasana abi. Vallahi yalvarırım abi.
Yürü diyorum sana, hadi düş önüme.
Hayır. Hayır vurma abi.
Düş önüme ulan. Yürü. Yürü diyorum sana. Ulan it.
Ah!